Gördünüz mü arkadaşlar? Bugünkü hedefim o değil ama tam bir eşkıyanın kafası orada. Bu eşkıya kim? Eşkıya Costa. Kim bu eşkıya Costa arkadaşlar? Biliyorsunuz ünlü eşkıya Voyvoda, Volçan Voyvoda. Ondan sonra hükümdarlığı geçiren eşkıya. Ama bu eşkıya biraz daha zalimmiş. Görüyorsunuz değil mi? Eşkıyanın kafasını. Adam tutsak ettiği insanlara o kafayı yaptırmış. Birçoğunda oradan zaten tutsakları atıyorlarmış o uçurumdan. Şimdi biraz sonra gideceğim oralara. Göreceksiniz bayağı bir yüksek. Şöyle uzaktan bir daha çekeyim istedim. Bayağı yüksekte ve tamamen kafa şekli verilmiş. Ama bugün biz ne yapacağız? İlla ki dedim onun oralarda civarda illaki bıraktığı bir define bir şey vardır. Biliyorsunuz eskiden eşkıyalardan korktukları için zaten onların definelerini arayamıyormuş millet. Bugün yanıma yardımcı aldım. Yardımcı bu. Şimdi bir uçuracağım sizle beraber. Hemen oraya gideceğiz. Bakalım var mı bir şeyler, yok mu bir şeyler görelim. Dostum hazır mısın uçma? Dur bakalım. Kameramız hazır. Bu hazır. Ve uçuş. Hazırım diyor. Hadi bakalım. Tam kafayı görüyoruz artık. Şimdi artık tam kafayı görüyoruz. Kafa burada. Bizim arayacağımız yerler şimdi göstereceğim. Tam kafanın dibine gideceğim. Orada arayacağım. Tam kafanın dibine sokulacağım iyice. Artık buralarda bir giriş, bir şeyler varsa çıkar ortaya diye düşünüyorum.
Bayağı bir tırmanmak, ağaçların üstlerini görüyor musunuz? Şu anda seksen dokuz metredeyim. Şu anda kafa tam burada. Uzaktan kafa belirgin duruyor ama yakına varınca biraz şeyi bozulmuş. Şimdi hedefim buralara doğru gitmek. Tabii seksen dokuz metre ama biraz daha yükseltmem gerekecek herhalde ağaçlara çarpmamak için. Evet, biraz daha yükselteyim. Şimdi tam bunlara bakacağım. Buralarda, altlarda belki bir şeyler vardır diye şüpheleniyorum da. Kafayı, burnu görüyor muyuz burnu? Hemen bir burun arkasına geçince yine kafa. Baktığı yöne bakalım. Evet. Aynen öyle. Eşkiya kafasının baktığı yön. O da karşıda bir adam mı var acaba ya? Sanki birisi var gibi ha. Tam ortada. Görüyor muyuz? Ama ne arayacak orada? Bir gidelim mi yanına? Neyi var orada? Bir karaltı var. Ulan avcı mavcı olup da benim drone'umu düşürmesin. Şu anda yüz, yüz doksan, doksan üç metreye düştüm. Oraya bir zoom yapabileceğim mi? Evet ama adam değil. Adam değil ya. Bir karaltıymış sadece. Dikkat. Oraya dikkat edin arkadaşlar. Eğer bir kıpırtama bir şey varsa. Kıpırtı mıpırtı yok. Ama şu anda tam eşkiya kafasının baktığı yöndeyim. Kafa burada. Kafa nerede kaldı ya? Tam kafanın üzerindeyim herhalde. Evet. Kafa orada uçta. Tam eşkiya kafasının baktığı karşısı. Bir gidelim şu karşıya. Bakalım neler var orada. Karşıyı bir kontrol edelim.
Bir bakalım bakalım, belki vardı bir şeyler. Benim bugünkü aradığım, yani bu eşkıyanın barınmak için büyük ihtimal bir barınağı, barınağı olmasa bile bir şey gizlemek için illaki bir şey vardı. Tam şimdi ekranın ortasında bir tane bir giriş var gibi görünüyor. Hani bakayım. Var mı? Var mı diyeyim, yok mu diyeyim. Vay gel vay. Biraz daha indireceğim aşağı. Şu anda drone'u da hiç görmediğime ağaçlara ağaçlara takılır diye de korkayım. Tam, tam yine ortada. Orası da ilginç. Artık bir karaltı orada da var. Ağaç mıdır? Başka bir şey midir? Oo. Bir zoom yapalım. Sadece bir çalıymış. Şimdi çevirelim bakalım eşkıyanın kafasını tam karşıdan görelim artık. Evet, tam karşısı. Bir gidelim karşıya. Karşıda asıl yapılanma karşıda. Tam buralarda bir şeyler olabilir. Hov, dur bakalım, dur bakalım, taşa çarpacaksın oğlum. Dur bakalım, acele etme. Yok. Buralarda yok. Şimdi arabayla biraz daha gideceğim ileri. İleride kayalıklar görünüyor. Onları da bir kontrol edeceğim. Hem drone'un pilini değiştiririm bu arada. Drone. Evet arkadaşlar, şimdi neredeyim? Biraz yukarı çıktım. Tam karşıda. Eşkıyanın baktığı yönde. Daha doğrusu kafanın baktığı yönde böyle bir kayalık var. Şimdi orayı da bir kontrol etmek isteyeyim. Aa, bir kontrol edeyim. Aslında çıkılabilecek normalde çıkardım ama dedim kontrol edeyim. Eğer varsa bir şeyler yarın gelim, yarın gelirim. Makineyle falan diye düşünüyorum. Hazır mısın John? Uçmaya. Hadi bakalım.
Point has been updated. Please check it on.
Sensin.
Şimdi tam şuraya gidip bir kontrol etme isteyeyim orasını. Bir gidelim. Sokulalım bakalım. Güzel. Güzel bir yer. Bir geçelim karşısına. Bir geçeyim bakalım. Tam karşıya. Ama sanki burada bir giriş var mı? Bana mı öyle geliyor? İki tane hatta. Yoksa boğaz, görüyor musunuz? Nasıl taş yarılmış? Taş yarılmış. Ve tam şimdi zoomlayacağım. Ekranın az çok ortasında kalacak bir yer. Şurayı görüyor muyuz? Bir büyük giriş var. Bir tane de küçük var gibi görünüyor. Vay arkadaş, gerçekten olacak bu iş herhalde. Oraya doğru bir gidelim. Biraz alçalt, alçalt, alçalt. Alçalt. Alçalt, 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 alçalt. Ha! Gerçekten bir şeyler olacak burada. Tam orada bir giriş var gibi. Biraz daha alçal. Tam karşımda kalmasını isteyeyim. Hele bir sokulalım. Yavaş yavaş. Koki. Burada iş olacak galiba Koki. Burada iş olacak galiba. Ciddi ciddi bir giriş var. Baya sokuldum. Evet. Şimdi artık tam girişin karşısındayım. Şurada sağlam bir giriş var. İşte bu. Tam bunu arıyordum. Tam böyle bir giriş aradım. İşte. Şimdi. Başka var mı? Kamerayı bir kaldıralım. Bakalım başka var mı? Daha fazla kalkmayın. Tamam. Bir zirve yapacağım şimdi.
Taşın bir zirvesini görelim. Zirve burası. Yukarı doğru daha taşlar devam ediyor. Aslında buralarda da olabilir. Görüyor musunuz nasıl? Parça parça tam buraya oturabilir. Tam bu köşeye. Buradan her yeri gözetliyor olabilir. Görüyor musunuz ne kadar büyük alanı kaplıyor? Aynen öyle. Hatta karşıda bile var. Karşıda bile kayalık var. Evet, tam ortadan dere geçeceği. Vay be, giriş var. Girişi yakaladık bu sefer. Tam burada. Bak tam girişin üzerindeyim şu anda. Ha. Hatta yanında bir tane daha görünüyor. Vay be, buraya çıkılır arkadaşlar. Çıkılır. Nasıl çıkılır? Bir geri geri gel bakalım. Ne oldu? Kameraya bir şey mi oldu? Şuradan yavaş yavaş ağaçları tutuna tutuna çıkabilirim. Tamam John. Başka var mı? Başka görünmüyor ama bu giriş artık mağara mıdır? Yoksa elle mi yapılmış? Bu eşkiya geçidinde büyük ihtimal eşkiya tarafından kullanılmıştır diye düşünüyorum. Süper bir eşkiya geçidi. Eşkiya buralarda çok büyük toplar koşturmuş. Görüyorsunuz taşı yarmışlar. Sırf yol olması için ve böyle yolları, böyle kayalıkları mesken tutmuşlar eşkiyalar. Ve tam burada da bir giriş var. Evet. Yarın kısmetse buraya gelip dedektörle medektörü alayım. Hepsini alıp tam bu girişe girerim. Nasıl? Güzel değil mi? Vallahi ben bile sabırsızlandım. Akşam olmasa ama hiçbir hazırlığım yok. Çok uzun zamanımı alacak buraya tekrar dönmem. Yarın, yarına bırakacağım işi. Yarın buraya gelip o girişi bir kontrol edeceğim. Dedektör medektör alıp büyük ihtimal eşkiya tarafından kullanılmıştır. Ve belki de bizden önce hiçbir defineci girmemiştir. İnşallah. <laughs> Diyoruz. Tabi birçoğu defineci bu teknolojiyi kullanmadığı için öyle. Neyse. Hadi drone'um gel evine.
Landing. Stop landing.
Evine gel.
Go home.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi yarın kısmetse bu kayalıktayım. Drone'um da geliyor. Tam orada bir tane giriş görünüyor. Bakmayın ben de yukarıdayım. O bayağı bir yukarıda. Bir zorlu bir tırmanış bekleyecek beni ama Kokim'le beraber geliriz. Burayı hallederiz. Hadi bakalım, bir sonraki macerada görüşürüz.